Biz Rusya'da yaşıyoruz.
Onlar benim hatır için
Biz bilmiyoruz
Ey yarabbim.
yaptı.
hiç buralarda bir şeyler.
Nasıl nasıl? Yaptırdık ha. Eşekler anadı.
Komşu yaptı. Komşu taşını getirdi, şeyi gitti bir kadar aldı getirdi.
Niye? Niye aldı pirketini? Ayıp be. Pirketin diye şeyden getirdim bana ben. Uzun olanı Mehmet'ten parayla.
Osman bana da ver bir çay. Gürültü dikildi kaldı gürültü.
O zaman para bile yoktu pirketin.
Para yok da köyün idaresi nereden döner para yok da.
Nerede? Vallahi kim verdi?
Herkes salma veriyor diyor ben.
Bak git bak oraya.
Geçen sekiz lira ben.
Üç sene salma almadı biz. Neden biliyor musun? Çok az bir şey. yedi yüz elli ne toplanıyorsun?
Salma kalktı zaten.
Onu da millet almıyor. on kağıt senden alıyorsun.
Ya on kağıt, on kağıt, on, yüz kişiden bir milyar yapar.
Onu alınca dinle ben ama sen dinlemiyorsun ki verecek ki niye? İçine giren bilir onu. Giy sor sen muhtara. O parayı zaten senden alıyorsun. İki ay sonra tekrar zaten gidiyor. Borcusu var, elbisesi var. Şu okul var ya, dünyayı yiyordu. Bir köy tarlaları var, artık geldi be var.
Ya insanlar herkes salma veriyor. Be beşer lira, onar lira
Nereden çıkarıyordun onları? Cebinden mi
Ha?
be.
çıkarıyordun hala ya?
Hangi cebinden
Cebimden çıkardım.
Cebinden mi çıkarıyordun?
çıkardın verdin ya?
Ha? O pirketleri şeyden aldık biz,
Cebinden mi çıkarıyordun onları?
Nereden?
fabrikadan aldık.
Cebinden mi çıkarıyordun?
Tahir Şahin'den.
Ya bırakın şöyle fabrika mabrika işini ya.
Vallahi billahi fabrikadan aldık.
Yapmıştır adam üç beş kuruş yardım yani.
Getiren adam sağ soru var bak.
Ya getirmiştir adam getir.
Diremit aldık, bilmem ne aldık.
Atölye getirivermiştir. Bir araba şey.
Yok. Artık çok çok şirket gitti orası.
Biraz işlemesini fiilikler
Yok dediğim şirket böyle bir şey oldu.
Tamam işte tamam.
Beş kuruş almadılar, Filipler'de olsa.
Fiilikler almadılar geldiler adıma tamam.
Ha, ama herif de ya bak bakmadan olmaz ki artık.
Almadılar bir haftada yaptılar onu.
Ya onu da mı yapmayacaksın?
Nasıl ya cebinden baktı köye baktı be ya.
Onu kim baktı ya? Ona bir gene köye baktı ne desin
Yalnız çok sağlam.
Köye baktı be ya.
Nerede köye baktı bak.
Tabii köye baktı be sen cebinden mi dedin?
Bak şimdi konuşuyorum.
Tabii ya doğru söylüyorum ben.
Ah Yaşar sağ olsa değil versen Allah.
Ya diyor falan yok.
Ya Yaşar ne diyor be ya?
Bir muhtar cebinden bir lira parayı diyemez.
Yoktu badal para o zaman.
Yok olur mu ya? Yok da bu köy nereden ayakta duruyor yüz senedir ya.
Bak hala yok.
Bırakın böyle şeyi. Yok mu?
Yoktu tabii be.
Neden yok mu? Yok olur mu? Köyün bütçesi var.
Yoktu lan para ben.
Köyün bütçesi var arkadaşım.
Yoktu. Ya bütçesini tutar deyiverin sana yedi yüz bin lira tutar veriyor.
Ya yedi yüz bin lira az para mı? yedi yüz bin lira o zaman da.
Az para ya.
Senin giderin zaten o da üç yüz lira o zaman da.
üç yüz bin lira kaç parası burası götürüyor.
Ya okula yüzde yirmi ayırıyorsun.
Nerede?
Tabii.
Okul vallahi bütçeyi götürüyor.
Hayır canım götürmüş mü?
Kavga ettik İsmail çocuğunla.
Olur mu öyle şey?
Vallahi ettik.
Götürmüş mü?
Bir de
Götü götü.